Türkiye iki bin yirmi dört, bir dönüm noktası. iki bin yirmi dört Türkiye için bir dönüm noktası oldu. Ülke, siyasi, ekonomik ve sosyal alanlarda köklü değişimlere sahne oldu. Yerel seçimlerden Suriye'deki gelişmelere, ekonomik belirsizliklerden toplumsal olaylara kadar birçok önemli hadise yaşandı. Aynı zamanda derinleşen kutuplaşmayı ve toplumsal fay hatlarını da gözler önüne serdi. Türkiye, iki bin yirmi dörtte hem iç dinamiklerin hem de küresel gelişmelerin etkisi altında kaldı. Toplum ise bu değişimlerin ortasında geleceğe dair umutlarını korumaya çalıştı. Bu yıl yaşananlar, ülkenin geleceği için önemli dersler ve dönüm noktaları içeriyor. Siyasi çalkantılar ve değişim rüzgarları. iki bin yirmi dört yılı, Türkiye siyasi tarihinde önemli bir yer edindi. Bu yıl, siyasi arenada büyük değişimlerin yaşandığı bir dönem olarak kayıtlara geçti. Yerel seçimler, uzun yıllardır iktidarda olan A K P'nin oy kaybettiğine işaret etti. Bu durum, siyasi dengelerin değişmeye başladığının bir göstergesiydi. C H P, birçok büyükşehir belediyesini kazanarak önemli bir başarı elde etti. Bu zafer, muhalefet partisi için büyük bir moral kaynağı oldu. Seçim sonuçları, Türkiye'nin siyasi haritasında değişim rüzgarlarının esmeye başladığını gösterdi. Bu değişim, ülkenin geleceği için yeni umutlar doğurdu. Bazı belediye başkanlarının görevden alınması ve yerlerine kayyum atanması, muhalefet tarafından demokratik değerlere bir saldırı olarak nitelendirildi. Bu durum, halk arasında büyük tepkilere yol açtı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, bazı il başkanlarını görevden alarak parti içinde yeni bir yapılanmaya gitti. Bu hamle, parti içindeki güç dengelerini yeniden şekillendirdi. Siyasi gerilimin arttığı bir diğer alanda meclis oldu. Meclisteki tartışmalar zaman zaman sert ve hararetli anlara sahne oldu. A K P ve muhalefet partileri arasında yaşanan sert tartışmalar zaman zaman yumruklaşmaya kadar vardı. Bu olaylar siyasi gerilimin ne kadar yüksek olduğunu gözler önüne serdi. Erdoğan'ın C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile yaptığı görüşmeler ise dikkat çekici bir gelişmeydi. Bu görüşmeler siyasi arenada yeni bir dönemin başlangıcı olarak değerlendirildi. Dış politikada yeni rota, normalleşme ve diploması. iki bin yirmi dört, Türkiye'nin dış politikasında da önemli gelişmelere sahne oldu. Suriye'de Esad rejiminin çökmesiyle birlikte, Türkiye, Suriye ile ilişkilerde yeni bir sayfa açma fırsatı yakaladı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Şam'a yaptığı resmi ziyaret, bu yeni dönemin sembolü oldu. Erdoğan'ın Mısır'a yaptığı resmi ziyaret, on iki yıl aradan sonra iki ülke arasındaki buzları eritme yolunda önemli bir adım oldu. Türkiye uluslararası platformlarda da aktif bir rol oynadı.
Ekonomik dönüşüm, belirsizlik ve umutlar. iki bin yirmi dört yılı, Türkiye ekonomisi için zorlu bir yıl oldu. Yüksek enflasyon ve hayat pahalılığı, vatandaşların alım gücünü olumsuz etkiledi. Hükümet, ekonomik krizi aşmak için bir dizi önlem paketi açıkladı. Ancak bu önlemlerin etkisi henüz tam olarak hissedilmedi. Asgari ücrete yapılan zam, çalışanların kısmen rahatlamasını sağladı. Ancak artan hayat pahalılığı karşısında bu zammın yetersiz kaldığı yönünde eleştiriler de geldi. Merkez Bankası Başkanı'nın değişmesi, ekonomide yeni bir dönemin sinyalini verdi. Ekonomik belirsizliklere rağmen Türkiye ekonomisi hala büyüme potansiyeline sahip. Toplumda derin izler bırakan olaylar. Bu olaylar toplumun hafızasında derin izler bırakarak geleceğe dair önemli dersler çıkarmamıza vesile oldu. İlk Türk astronot Alper Gezeravcı'nın Uluslararası Uzay İstasyonu'na gitmesi, tüm ülkede büyük bir sevinç ve gurur yaşattı. Bu başarı genç nesillere ilham kaynağı oldu ve Türkiye'nin uzay araştırmalarındaki potansiyelini gözler önüne serdi. Bu tarihi an, Türkiye'nin bilim ve teknoloji alanındaki yükselişinin bir sembolü olarak yorumlandı. Bilim insanlarımızın özverili çalışmaları, ülkemizin geleceğine ışık tutuyor ve uluslararası arenada saygınlık kazandırıyor. Erzincan'da meydana gelen maden kazasında dokuz işçinin hayatını kaybetmesi, Türkiye'nin madenlerdeki güvenlik sorununu bir kez daha gündeme getirdi. Bu trajik olay, iş güvenliği önlemlerinin ne kadar hayati olduğunu bir kez daha hatırlattı. Antalya'da teleferik kazası ve Beşiktaş'ta çıkan yangın, birçok insanın hayatını kaybetmesine ve yaralanmasına neden oldu. Bu tür felaketler, acil durum müdahale ekiplerinin önemini ve hazırlıklı olmanın gerekliliğini gözler önüne seriyor. Alev Alatlı, Türker İnanoğlu ve Kenan Işık gibi değerli isimlerin vefatı ise sanat ve kültür dünyasında büyük bir boşluk yarattı. Bu kayıplar, toplumun kültürel mirasına olan katkılarını ve bıraktıkları kalıcı izleri bir kez daha hatırlatıyor. Adalet arayışı, yargı kararları ve toplumsal tepkiler. Kobani davasında Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'a verilen hapis cezaları, siyasi saiklerle verildiği gerekçesiyle eleştirildi. Bazı belediye başkanlarının görevden alınarak yerlerine kayyum atanması da, hukukun siyasallaştığı yönündeki endişeleri artırdı. Narin Güran cinayeti, Türkiye'yi derinden sarstı. sekiz yaşındaki Narin'in vahşice öldürülmesi toplumda büyük bir infial yarattı. Cinayetle ilgili davada sanıklara verilen ağır cezalar, adaletin tecelli ettiğini gösterse de, bu tür olayların yaşanmaması için daha köklü önlemler alınması gerektiği vurgulandı. Eşitlik, özgürlük ve insan hakları talepleri de daha güçlü bir şekilde dile getirildi.
iki bin yirmi dört'ün mirası, Türkiye'nin geleceğine bakış. Bu yıl, Türkiye'nin geleceğini şekillendirecek önemli olaylara sahne oldu. iki bin yirmi dört yılı, Türkiye için değişim, dönüşüm ve belirsizliklerin bir arada yaşandığı bir yıl oldu. Ekonomik dalgalanmalar, sosyal değişimler ve siyasi gelişmeler ülkenin gündemini belirledi. Siyasi arenada yaşananlar, demokratik değerlerin ve hukukun üstünlüğü ilkesinin korunmasının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Seçim süreçleri ve halkın katılımı, demokrasinin gücünü ortaya koydu. Dış politikada atılan normalleşme adımları, bölgesel istikrar ve barış için umut vaat ediyor. Türkiye'nin uluslararası ilişkilerdeki rolü, barış ve işbirliği çabalarıyla daha da güçleniyor. Ekonomik zorluklar, Türkiye'nin önündeki en büyük sınavlardan biri olmaya devam ediyor. Enflasyon, işsizlik ve döviz kurlarındaki dalgalanmalar, halkın günlük yaşamını doğrudan etkiliyor. Sürdürülebilir bir büyüme modelinin oluşturulması, yapısal reformların hayata geçirilmesi ve yatırım ortamının iyileştirilmesi, ekonomik istikrarın sağlanması için elzem görünüyor. Bu adımlar, Türkiye'nin uzun vadeli kalkınma hedeflerine ulaşmasında kritik rol oynayacak. Toplumun farklı kesimlerinin diyalog, uzlaşma ve ortak bir gelecek inşa etme konusundaki kararlılığı, Türkiye'nin geleceği için umut vaat ediyor. Birlik ve beraberlik içinde hareket etmek, ülkenin sosyal dokusunu güçlendirecek ve daha parlak bir gelecek inşa edilmesine katkı sağlayacak.